Şimdi bakın, bir insan tutuklanıyor değil mi?
Evet.
Arkadaşlar hep şunu söylüyorlar. Ya tutuksuz yargılansınlar kardeşim. Hani niye tutuklu yargılanıyorlar?
Hı hı hı.
Ya ben diyorum ki tamam bunu söyleyin de daha evvel başka bir şey söyleyin. Bunların tutuklanmasını gerektirir bir şey var mıydı ya? Var mıydı? Kent uzlaşısı bir suç mudur? Soruyu böyle soracağız. Akın Gürlek'in başında bulunduğu İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı hep basın açıklamalarıyla kamuoyunu manipüle etmeye gayret etti. Ne dediler? Batı'daki Kürtleri belediye meclis üyesi yapmak suretiyle diye ırkçı cümleler kurdular. Sana mı soracağız? Birini belediye meclis üyesi yaparken sana mı soracağız Akın Gürlek? Kime sorarsın biliyor musun? Yüksek Seçim Kurulu'na sormak zorundasın. Çünkü e, seçime yeterliliğini taşımak zorunda aday gösterdiğin insan. Ben onlara aday gösterebildiysem demek ki haklarında bir soruşturma kovuşturma yokmuş ki ben onları seçime yeterli oldukları için aday gösterebilmişim. Sen dedin ki Batı'daki Kürtleri <laughs> belediye meclis üyesi yapmak suretiyle e, efendim terör faaliyetinde bulunuyor. Hiçbirinin içeri girmesi gerekmiyordu. Bak bunun altını böyle kalın harflerle çizeyim.
Evet.
Peki tutuklandılar. Ceza hukuku açısından şey ne? Bir kere her ay tutuklu, tutukluluk incelemesi yapılır. O tutukluluk incelemesinde kaçma şüphesi var mı? Delilleri karartma şüphesi var mı? Tanıkları baskılama şüphesi var mı? Katalog suç mu değil mi? Bakılır. Tutuklu durumu istisnai bir durumdur. Yani genel olan tutuksuz yargılama meselesidir. Kamu düzenini bozmayacağına inanıyorsan tutuksuz yargılarsın. İşte bunlardan birinde, bu incelemelerden bir tanesinde bu arkadaşlarımız bırakıldılar.
Hı hı.
Bugüne kadar hani bir kere daha söylüyorum, içeride tutulmaları yanlıştı.
Evet.
Ha, iddianame çıkar, yargılama başlar. O yargılamaca ilk derece mahkemesi bir sonuç verir. Sonra istinaf bir sonuç verir. Sonra temyiz bir sonuç verir. Buna göre gidilir. Bakın bugün Ayşe Barım davası var. Değil mi?
Evet.
Enflasyon, dava enflasyonu. Ayşe Barım'a on iki yıl altı ay ceza verdiler. Neymiş? Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni ortadan kaldırmaya teşebbüse yardım.
Yardım.
on iki yıl altı ay. Laf, şeye bak, suçun da tanımlamasına bak.
İddia bu.
İlk derece mahkemesi kararı verdi. Tutuklama yok. Yurt dışına çıkış yasağıyla yaşamına bu ağır yükle devam edecek. Yani bir kere bunu söyleyelim. Tabii kent uzlaşısı çerçevesinde gözaltına alıp tutuklanan Ahmet Özer'in de dokuz aylık bir tutukluktan sonra serbest kaldığını, Esenyurt Belediye Başkanı'nın ama hala göreve iade edilmediğini, Resul Emrah Şahan'ın aynı suçtan tutuklandığı için Şişli'ye kayyum atandığını, her ikisinde de seçilmiş belediye başkanları yerine kaymakamların olduğunu, Ovacık Belediye'mizle beraber C H P'de üç, DEM'de toplam on olmak üzere yekünde on üç belediyenin hala antidemokratik, faşizan uygulamalarla ve kayyumlarla yönetildiğinin altını çizelim.
Evet. Hı hı. Burada şimdi Resul Emrah Şahan kent uzlaşısı soruşturmasından dolayı tahliye edildiği için, yani tahliye kararı verildiğinden dolayı yine kayyum e, gerekçesi ortadan kalkmış oluyor aslında, değil mi? Normalde belediye meclisi e, kendi içerisinden seçebilir başkanını. Esenyurt'ta da aynı şey geçerli ki hatta tahliye edildiği için Ahmet Özer göreve iade edilmeli. Hemen buradan şuraya geleceğim. Şişli'ye özel cevaplayın ama Devlet Bahçeli'nin geçtiğimiz hafta Ahmetler e, işte hani e, görevine iade edilene, e, Selahattin Demirtaş yuvasına dönene kadar devam edeceğiz sözleri ki daha önce de ifade edilmişti. E, bu kayyum siyasetiyle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yakında bir göreve iade bekliyor musunuz?
Ya kayyum olmaması gerekir. Görevden alma olmaması gerekir. Ben göreve iade bekliyorum dersem bunlardan hani demokratik bir yaklaşım bekliyorum demek anlamına gelir.
Hmm.
İçim buna el vermiyor, anlatabiliyor muyum? Ahmet Özer zaten görevinin başında olmalı. Resul Emrah Şahan zaten görevinin başında olmalı. DEM'den görevden alınan bütün belediye başkanları görevlerinin başında olmalılar. Himmet mi bekleyeceğiz bunlardan? Biz seçilmiştik de siz hani bir yanlış yaptınız, hadi bunları iade edin falan mı diyeceğiz? Tahliye edilmesi, bakın hukukta nereden ararsan gerekçe bulursun. Şimdi diyebilirler ki evet tahliye edildi ama bu suçsuz olduğu anlamına gelmez ki. Nitekim Ahmet Özer de tahliyeye rağmen ilk derece mahkemesinde altı yıl üç ay ceza vermediler mi? Bunu niye yapıyorlar?
Evet, vardı.
Esenyurt'ta kayyumu kaldırmayalım diye yapıyorlar.
Ahmet Türk beraat etti.
Dolayısıyla
O zaman bir başka bir yerden konuşalım. Kayyuma gerekçe olan e, davadan beraat etti. Kendisinin şu an göreve iade edilmesi lazım.
kent uzlaşısından altı yıl üç ay ceza aldı Ahmet Özer. Yani tahliye edildi ama ilk derece mahkemesi kent uzlaşısından ona altı yıl üç ay ceza verdi. Bu biliyorsunuz kamuoyu açısından da büyük bir şoktu.
Evet.
Hani e, Devlet Bahçeli ile Recep Tayyip Erdoğan arasında bu, burada bir farklılık var mı falan üzerinden de bayağı bir tartışılmıştı. Ahmetler göreve de ondan sonra geldi.
Evet.
Ya Ahmetler göreve de Ekremler göreve değil mi? Yani bir kere daha söylüyoruz. yüzde yedilik partinin genel başkanlığının sözleri üzerinden mi kim göreve kim değil diye karar verecek memleket? Bu insanların tamamı siyasi nedenlerle içerideler. Selahattin Demirtaş da siyaseten içeride, Ekrem İmamoğlu da siyaseten içeride, e, Resul Emrah Şahan da, Mehmet Ali Çalışkan da, Ebru Özdemir de, başka bir sürü insan, anlatabiliyor muyum? Yani hepsi, bir kere başladım hepsini saymak lazım. Çok özür dilerim yani.
Estağfurullah.
Tayfun, Tayfun Kahraman niye içeride yani?
Ya da e, Can Atalay niye içeride? Ya dolayısıyla bütün bunların tamamının A İ H M kararlarına uyularak, Anayasa Mahkemesi kararlarına uyularak, Türkiye'de yargı ve adaleti e, evrensel hukuka uygun hale getirerek bu memleketi artık araçsallaştırılmış yargı üzerinden dizayn etmeye çalışmaktan vazgeçerek memleket aydınlatılabilir. Yoksa seçerek ona şöyle olsun buna böyle olsun diyerek değil yani. Barış ve demokrasi birlikte gelecekse Türkiye'ye bir anlamı var.
Hı hı.
Birbirinden bağımsız ele alınamaz. Bu seferlik barış olsun, demokrasiyi sonra yaparız. Ya da bu seferlik demokrasi gelsin, barış da ötelense de olur denilemez. Hepsi beraber olacak. Mesele Mesut Özarslan'dan ibaret değil.
Evet.
Meseleyi asıl olarak şuradan almak lazım. En son otuz bir Mart iki bin yirmi dört seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz sekizden fazla oy alarak Türkiye'nin neredeyse bütün önemli belediyelerini aldı. Ankara'da yirmi beş ilçenin on altısı kazanıldı. İstanbul'da otuz dokuz ilçenin yirmi altısı kazanıldı. Yani anlatabiliyor muyum? İstanbul'da üçte ikisi, Ankara'da üçte ikisi aşağı yukarı. Büyük şehirlerle beraber.
Hı hı hı.
Sonra bir süreç başladı ve bu süreç şöyle arkadaşlar, atıl katıl diye tanımlanıyorlar. Ya içeriye atıl ya bize katıl. Yani geliyorlar sana diyorlar ki bak seninle ilgili şöyle şöyle iddialar var. Bu iddiaların bir belgeye, bilgiye dayanması da çok gerekmiyor.
Hı hı.
Seni alırız, içeriye atarız. Silivri soğuk, hücre on iki metrekare dar, tamam mı?
Hı hı.
Tercihini yap. Bunu söyleyenlere kimisi diyor ki ben tehditle e, davranışlarımı bozacak bir insan değilim. Aydın namusu içerisinde çalışmaya devam ederim diyor. Ve gerçekten bir sabah onu alıyorlar ve Silivri'ye ya da başka bir yere koyuyorlar. Kimisi de diyor ki ya ben kalamam. on iki metrekarede kalamam. Benim kapalı alanda kalma fobim var diyor. Ben üşürüm diyor. Ve bunlar da onursuzluğa mahkum oluyorlar. Onursuzluğa mahkum olma lafını e, ağır bir laf olduğunun farkındayım. Ve samimi söylüyorum ki bir insan evladına saygısızlık etmek gibi bir derdim hiçbir zaman olmadı. Yani ben sokakta yaşayan canlılara saygısızlık etmem ama bu onursuzluktur. Çünkü seni tehdit ediyorlar. Yani sana diyorlar ki bundan sonra sen hep bu ağırlığı yaşayarak taşıyacaksın, taşıyarak yaşayacaksın. Gerçekten de öyle. Çünkü senin arkadaşların yetmiş beş yaşındaki Zeydan Karalar içeride bir yıl yattı. elli beş yaşındaki Ekrem İmamoğlu yatmaya devam ediyor. Daha güzel örnekler var aslında, biliyor musunuz? Elif Atayman Afyon'da yatıyor. Pelin Hanım Düzce'de yatıyor. Kadriye Hanım Silivri'de yatıyor. Esra Hanım Silivri'de yatıyor. Bakın bunların çoğu on iki on üç yaşında çocukları olan anneler.
Ve onlar biz e, onurumuzla yaşayacağız diyorlar.
Hı hı.
Onlar bilmiyorlar mı birilerine iftira ederek dışarıya çıkmayı ya da içeriye hiç girmeden o iftiralara katılarak kendilerini kurtarmayı bilmiyorlar mı? Düzen böyle işliyor. Böyle işliyor düzen. Dolayısıyla bu tablo sadece Mesut Özarslan üzerinden okunacak bir tablo maalesef değil.
Hı hı.
Benim üzüldüğüm nokta şudur Mesut Özarslan meselesinde. Hani onunla beraber yedi tane belediye meclis üyesi de gidebiliyor. Yani temel sorunlardan bir tanesi bu. Böylece e, Keçiören Belediyesi'nin sadece başkanı değil, meclis çoğunluğu da değişmiş oluyor. Bununla Ankara Büyükşehir'in meclis çoğunluğunu tehdit etmeye kalkışıyorlar.
Çok birbiriyle bağlantılı bir şey.
Dolayısıyla e, evet, birbirine bağlantılı süreç bu anlamda son derece can sıkıcı. Hani şöyle bakılabilir, işte Mesut Özarslan o öyle dedi, bu böyle dedi. Mesut Özarslan'ın e, aylardır A K P ile bir temas içerisinde olduğunu yakın çevresi sürekli biliyor zaten. Bize de söylüyorlar.
Hı hı hı.
O geliyor yeminler ediyor, anlatabiliyor muyum, o tarzıyla bilmem neyle falan filan.
Ama kendisi bunu e, hep inkar etti size.
Hep inkar etti ne zamana kadar? Ankara İl Başkanlığı'nın bile telefonuna çıkmayana kadar, telefonlarını kapatana kadar. Bir belediye başkanı il başkanlığının yerel yönetimlerden sorumlu genel başkanısının telefonlarına niye çıkmaz?
Hı hı. Hı. Peki şunu sormak istiyorum. Şimdi e, dün grup toplantısında Özgür Özel de ifade etmişti. E, hatta AK Parti'ye eleştiriler yaparak söyledi. Yani eğer e, bu bir iftiraysa siz iftira e, siyaseti yürüttüğünüzü itiraf etmiş oluyorsunuz. Şayet değil de gerçekse e, yolsuzluk yapan birini nasıl kabul ediyorsunuz? E, hadi bakalım takın rozeti diye söylemişti. Bugün o rozet takılmadı.
Bugün o, o rozet takılmadı.
Evet, e, o rozet...
Bence siyaseten son derece doğru bir şey söyledi.
Heh.
Çünkü e, genel müdürlük yaptığı bir şirket üzerinden bir sürü şey var.
Hı hı hı.
E, işte CİMER'e yapılan başvurular falan var. Bu çerçevede e, yapanlar da A K P'nin milletvekilleri.
Evet.
E, yolsuz, suçlu, işte hırsız falan diye tanımlıyorsunuz. Şimdi alacak mısınız? Almayacaksanız, anlatayım mı? Aynı e, Sayın Özgür Özel'in söylediği gibi ya bu adama iftira ettin ya da sen hırsızı kendine katmaya çalışıyorsun. Ömer Çelik'in söylediği ne? Diyor ki A K P'nin sözcüsü, karşı tarafın eğilimini aldık diyor Sayın Özarslan'ın. Sayın demeyi de ihmal etmiyor. Şimdi diyor yetkili kurullarımızda değerlendiriyoruz. Henüz olgunlaşan bir şey yok. Yani demek istiyor ki biraz daha bakalım, alabiliriz de almayabiliriz de.
Hı hı.
Bunu şöyle de söyleyenler var. Ee, geçenlerde bir televizyon programında yandaş bir gazetenin Ankara temsilcisi konuşuyordu. Parti içindeki tansiyonu görmek istiyor. C H P içindeki tansiyonu. C H P içerisinde burada bir tansiyon çıkmaz.
Hı hı. Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde insanlar şöyle bir e, çelik bir irade içerisinde.
Birbirimizden farklı düşündüğümüz noktalar falan olabilir. Ama partiye bu kadar yoğun, Cumhuriyete bu kadar yoğun saldırıların olduğu bir yerde biz çelik gibi beraber dururuz.
Şimdi bağlantılı iki sorun var.
Anlatabiliyor muyum?
Birincisi şu, e, şimdi yine Özgür Özel'in ifadeleri üzerinden soracağım. E, hakkında hazırlanmış, Mesut Özaslan'ın hakkında hazırlanmış beş dosyaya ulaştık diye ifade etti.
Evet.
Birincisi, hani bu dosyaya istifadan önce ulaşıldı mı? Ulaşıldıysa e, neden daha erken müdahale edilmedi eleştirileri var. İkincisi de e, C H P bu istifalar ve transferler konusuyla gündeme geldikçe şöyle bir eleştiri geliyor. E, neden aday belirleme sürecinde daha dikkatli davranılmadı? Burada C H P'nin bir hatası var mı? E, süreci mi yönetemiyor gibi. Siz de bu konuda e, bizim de öz eleştiri vermemiz gereken yanlar olabilir cümlesini kurmuştunuz. E, nasıl yanıtlarsınız? Buyurun lütfen.
İkincisinden başlayayım.
Lütfen.
Ee, belki zor soru diye tanımlanabilen soru ikincisi olabilir.
Evet.
Kaçmadan ikincisinden söyleyelim. Cumhuriyet Halk Partisi de diğer tüm partilerde aşağı yukarı bin dört yüz belediye için başkan ve meclis üyesi ataması yapıyorlar. Bunu ne için yapıyorsunuz? Kazanmak için yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kazanırken de, kazanma talebini, isteğini ortaya koyarken de bu adaylardan hangisi yakışıklı diye bakmıyorsunuz. Kamuoyu yoklamaları yaptırıyorsunuz. Kamuoyu yoklamalarının sonucuna göre aday belirleme işi yapıyorsunuz. Biz bunu öyle ileriye götürdük ki e, kazanılacağı kesin olan yerler var. Kaybedileceği kesin olan yerler var.
Hı hı.
Genel Başkan'ın bir dokunuşuyla, bir mitingiyle, son dakika mitingiyle kritik olup bize dönebilecek yerler var. Yani Genel Başkan'ın son bir aydaki mitingleri, son yirmi gündeki mitingleri bile kamuoyu araştırmalarına göre organize edildi. Bizde olduğu halde risk olan yerlere gitti.
Hı hı.
Bizde olmadığı halde gidilince bize dönebilecek yerlere gitti. Ya buradan neyi gösteriyorum ben? Cumhuriyet Halk Partisi öyle en yüksek, en hızlı davul çalanı aday yapan bir parti olmaktan çoktan çıktı. Kamuoyu araştırmalarına göre, bilimsel yöntemlere göre çalışıyor. Peki bu şey anlamına gelir mi? Hata yapılmadığı anlamına gelir mi? bin dört yüz yerde aday belirliyorsunuz. Elbette hata olur. Önemli olan geneldeki yaklaşım nedir? İstisnai yaklaşımlar nelerdir?
Hı hı.
Ben bundan on yıl evvel yerel yönetimlerden sorumlu genel başkanımcılığı yaptım. Dönüp kendi dönemime baktığımda çok sayıda hata görüyorum. Yani öz eleştiri yapmak kötü bir şey değildir. Kendi adıma da yaparım, partim adına da yaparım. Biz her şeyi yeniden de düşünürüz. Daha iyisini yapmak için de gayret ederiz. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu işleri yanlış yaptığı anlamına gelmiyor. Bu işleri bu kadar yoğun yaparken eksiğinde olur, hatanda olur, gediğinde olur. Buralarda bunları böyle okumak lazım. Birincisi bu.
İkincisi, ya devlet bizim elimizde değil.
Hı hı.
Vatandaşla ilgili iddialar geliyor. O iddiaların işte gidiyor bir tanesi şov yapıyor.
Hı hı.
Şu dosyayı veriyoruz, bu dosyayı veriyoruz. Biz de o dosyalara ulaşmaya çalışıyoruz. Acaba bunların içerisinde ne var?
Hı hı.
Defalarca hem yerel yönetimler birimimiz ve oranın altında çalışan milletvekilleri hem de Sayın Genel Başkan bu arkadaşı çağırarak, arkadaş sözcüğünü tırnak içerisinde kullandım, E, iddiaları soruyor vesaire. Ama bir taraftan da süreç hızlı yürüyor.
Hı hı. Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman kendi içindeki yolsuzluklara olmaz demez. İnsanın olduğu yerde her şey olur.
Hı hı.
Ama bunları görür, denetler ve buna yönelik bir önlem alır. Bakın başka yerlerde ortaya çıkan sonuçları hemen oraya heyet göndererek arkadaşlarımızı ihraç ettik. Eski arkadaşlarımızı diyelim. Yani dolayısıyla C H P bu konuda sıfır toleransla giden, gitmeye çalışan bir partidir. Ancak şunu bilelim.
Basına ve kamuoyuna yansımayan böyle çözdüğünüz, e, ortaya çıkan problemler var mı? Oraya işaret ettiniz galiba anladığım kadarıyla.
Ya olmaz olur mu? Elbette olur. Kamuoyuna yansıyan da var, yansımayan da var.
Yansımayan.
Yani birisi durduk yere birdenbire istifa ediyor. Kamuoyu bilmez hani sağlık sebeplerine birdenbire doğdu diye. Ya da bir tanesini Cumhuriyet Halk Partisi diyor ki göstere göstere ben, ben buraya üç kişilik bir heyet gönderdim. Ee, Salı günü rapor gelecek, çarşamba günü kararı vereceğiz diyorlar.
Hı hı.
Ve ona göre hani o karardan evvel kişinin istifası söz konusu oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Kişi direniyor, Yüksek Disiplin Kurulu e, şey veriyor, karar veriyor. Bunların hepsi olur. E, ya hatanın olmayacağı, yanlışın olmayacağı büyük bir parti söz konusu olamaz.